Ay motorum var. Şu da var ya, araba çıkan oyunlar çok güzel geçiyor ya. Oğlum oha kaç tane yedin lan? Bu ne lan? Dogaseres Phase diyor lan. Türk Phase'e mi girdi? Phase al lan. Mustafa çok teşekkür ederim. Eyvallah canım. Utku'ya abonelik armağanında bulunuyor. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Utkucuğum kutlu olsun kardeşim, hadi yine iyisin. Artık çıldırma. Allah'ım geçmiyor mermi. Ay. Allah'ım geçiyor mermi. Oy. Bu arada sanırım bir dakika. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Ya oğlum nereye gidiyorsun ya? Neyden kaçıyorsun? 3 ay mı ödedin? Ulan Mustafa. 3 aylık KDM bir abonelik armağanında bulunuyor. Ya Mustafa sen bir gurda olmuşsun kardeşim ya. 3 aylık falan abone hediye ediyor artık. 1 değil, 2 değil, 3 aylık ya. Kesene bereket. Yani bence en mantıklısını yapıyorum şu anda.
Abi yok ya, bu çocukla nasıl vs atacağız bilmiyorum yani. Pik atmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Körü körüne campliyor çocuk. Elinde pompalısı var sanırım, ondan biraz da kafası rahat. Hey Cici man! Hey Cici man! Nice camp brother. G bro. Gerçekten çok gıcık bir oyuncu ya. Harbi diyorum. Hani ölümlerinizin %70'i bunlar yüzünden oluyor arkadaşlar. Ben de dahil olmak üzere hepimizin %70 %80'i bu yüzden ölüyoruz yani. Sizin yerinize ben çocuğu öldürdüm. Artık iyisiniz arkadaşlar. Artık harikasınız. Ölmeyeceksiniz bu çocuklara. İyi 6x. Oğlum çıkması gereken zamanda çıkmaz. Çıkmaması gereken zamanda çıkar. Ne DMR'ım var ne sniper'ım var. Daha AK var, çıkıyor. Yalnız AK de bu aralar bir hoş ya. Buralar boş zaten. En yukarıya da bakalım. Golden AK 400 lira mı oldu? Öf. Lan siz çökmeseydi eğlenceli oyun olacaktı valla. Ama sis çöktü. Çöktü.
Oğlum lan ödüm koptu. DMR'ım var mı? Bunlar ne ya? Üf, neyse M16 en azından. DMR'a en yakın silah. Ya bu da bir yerde kill almıştı da loot'u alamayacağım herhalde. Yo alırım diyeceğim de onda da o da bot zaten herhalde öldürdü. Extended kalsın, belki SLR bulurum. Bulamadım. Yine de kalsın. Şırıngayı basıp devam edelim ya. Neden var bu oyunda? Çünkü gerçekçilik abi. Oyun daha gerçekçi oluyor. Ya da PUBG yetkilileri oyunun daha gerçekçi olduğunu sanıyor. Bundan bir tanesi. Ben şahsen hiç sevmiyorum sisi. Çok fazla yanına girmeyelim ya. Drive-by atarsa sıkıntı yaşarız. Atıyor zaten, anasını satayım. Lan el bombam yok mu? SLR mı o? Mi? Yani idare eden mini'yi kullanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şunlardan vazgeç. Şunlardan vazgeç. Bir tane smoke patlatalım şuraya. Burada da mini varmış. Grenade el bombası. Şunu at. Smoke al. Medis alabiliyor muyum? Alamıyorum. Onun yerine bence mermi alalım. Daha mantıklı. Smoke bırakıp full mermi alalım. Bu arabaya binince bir tehlike var mı? Yok. Oha! Yavaş hayvan herif. G4 falan. Ayıp. Kendini patlattı orada. Kanka ne arıyorsun o küçücük yerde ya sen?
Kurmalı kuşan ne oğlum? Yok, kurmalı kuşan ne demek ya? Çıkmadı, çıksa sniper ama gerçi sisli hava yani. Çok iyi olmaz sniper. Aa o ne? Aa bu koşmuş bize. Şu an ufak bir risk alıyorum ama inşallah elimde yüzüme yüzüme bulaştırmayız. Ya Allah'ım. Nereden gideceksin? Buradan mı gideceksin? Aynen kankam, bay bay. Bak çaldım motorumu. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Wow. Wow. Güzel vuruştu bence. Gideri var, gideri var. Helal lan bana. Bu yukarıdaki çocukta büyük ihtimalle chickpad de vardı. Onun chickpad'ini de alalım. İyi. Allah yokmuş ama. SLR devam mı edelim? Önce gider ya. Oo bir dakika. Çok az şey mermi aldım. O ne lan, ne oldu? Ah be oğlum be.
İkinci soru, burayı salsam mı? Bence gidip bomba atalım ona ya. Şu ağaçtan doğru her türlü atarız bombayı. Ama sonrası sıkıntı. Çocuk bana pik mi attı orada? Ya bir şey diyeceğim, bu yaş yapamayız artık. Yaparım da şu en sağlı yaparım onu bak. Yerse bir buradan yer gibi geliyor. O berili istiyorum. O da loot istiyor sanırım. Çünkü gerçekten bayağı bir smoke harcadı buradaki loot'a. Hı. Wow. Açısı olmaması lazım ya oradan. Valla mantıklı olan şey yapmamak için çok ısrar ediyorum şu anda. Bence yapayım artık o mantıklı olan şeyi. Burayı salalım abi. Böyle bir fight yok yani. Burada kesin backstep yersin. Ah lan ben sana başar atmadım mı? O can basıyorken ben de can basayım. Şu an can basıyor. SLR one tap olması lazım şu an. At bir daha peekini de tek ye. SLR one tap.
Burası nasıl? Abi kesin doludur ya köprü. Boş olmasının imkanı yok. Zaten en sonunda bir ölü var. Okey. Nasıl yaparız? Girelim bakalım. Sanki bu taraf boş ya. Emin olamadım. Yakın taraf boşsa okey. Tekerlekleri falan patlatmış. Bu çocuk hard camper ya. Hard. Böyle öküz gibi campliyor şu an. Öndeki arabanın tekerlerini patlatmış. Beryl mi almadık? Çok önemli değil beryl ya. Şu an burada çok fazla oyalanmamam lazım. Önümü açmalıyım. Silah değiştirmektense bu adamı vurup devam etmeyi yeğlerim. Çok açıkta loot yapmak istemedim. Motorla geçmek bayağı zor olacak. Ya illa biri daha var da burada. Ne zaman çıkar acaba? Adam olmama ihtimali yok ya. Demin kill aldı burada. Biraz daha bekleyeceğim gazda. Sonra basıp geçeriz artık, deneriz şansımızı.
Deneyelim ya. Ama eminim birinin olduğuna. Neresinde olduğunu bilmiyorum sadece. Allah Allah. Ne oldu acaba? Yoldan mı geliyor araba? Lan ne oldu? Oyun dondu. Alo. Evet tamam. Allah Allah. Oo, bayağı uzaktan sıkan oldu. Airdrop atıldı. O drop alınmaz. Benim tabii ben alamam onu. Eğer sağımda adam yoksa soldan o kadar çok ki çıkartırım ki. Ama kesin vardır ya. Bayağı riskli. Bir de benim bayağı bir koşmam lazım. Neyse abi soldaki killere anla gidiyorum. Önümüze devam edelim. Benim geldiğim tarafın bir tek sağ arkasını bilmiyorum boş mu değil mi diye ama. Demin AK spreyinden sonra o tarafa baktım kimse yoktu. Kanka sen benim geçmemi mi bekliyordun? Allah aşkına ya. Nasıl bir oyuncusun? Oğlum hani 2 saattir açıkta koşuyorum. Dibine gelmemi mi bekledin cidden ateş etmek için? Ha şunlar yok mu ya? Açıkta var ya ateş etse 50 kere öldürürdü. Şimdi böyle yarım akıllı gibi öldü.
Oğlum madem campliyorsun adam akıllı cample ya. Korkutuyor bir de. Susturucusu varsa direkt alacağım. Ama yapmış. Neyse tamam, devam devam. Soldan gazeci tutalım. Çünkü gazlı adam var daha. Tuttuk abi. Gazecini tuttuk. Helal lan bize. Çikpet mi vardı? Neyse çok önemli değil, zaten oyunun sonuna geldik ya. O kadar eser bir durum olmayacak. Airdrop'u alırım biliyor musun? Smoke'um var mı? 5 tane var. Her türlü alırım ya. Ama o evde adam olduğunu unutmayalım. Kulübe boş. Yani boş diye düşünüyorum çünkü kimse sıkmadı. Yarım saattir. Airdrop %80 alındı zaten. Bu drop burada durmaz böyle. Alırken ölmemiz yok mu? C4 ne alaka oğlum? Ulan bu ne? Avgu kim ister? Ha? Ne oldu lan? Biri sinirlendi. Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Çıtırcıklar. Orayı salla. Tekrardan eski pozisyonuma geri döneceğim. Orası bayağı iyiydi. 15. Çok iyi ya. Oo. Kanka soldan oynayacağım sanırım ya. Şurası safe'te değil. Çıkmak zorunda. 5, 7, 6 kişi var oyunda. 6. Kimse ölmesin lan. Hadi bakalım. Ölmeyin, bir şey deneyeceğim. Süper bir şey deneyeceğim. Kimse kimseyi vurmasın be. Bir saniye bekleyin be. Gel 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 gel. Lan nasıl headshot değil? Alo. Kanka kimse kimseyi vurmasın dedik ama. Aha aha. Aha bak bak. Bak vurdun şimdi.
Şu soldaki adam da gaza öldü. Of gitti. Her oyun sonunda birini gazdan kaybediyorum ya. Böyle üzülüyorum ya artık. Gözyaşım kalmadı. Ben safe'e nereden gireceğim? Önemli bir iki soru var aklımda. Bir şeylere ihtiyacımız yok. C4'e de ihtiyacımız yok da neyse. Şimdi girebilir miyiz safe'e? Sağlık daha güzel gibi duruyor. Kesin yılan var ya, var ya kesin yılan var. Ödümüz kopacak şimdi. 16 kill, 4 kişi hayatta, imkansız değil. Eve gireceğim yer boş olsun da. Yok ya, 20 kilo oynanacak bir pozisyon yok bu şu an burada. Ve yani birinin üstüne koşsam diğeri kesin vurur. Ben direkt win almak istiyorum bu oyun. Tommy Gun'la falan kill alıyor ya bir de çocuk. Helal lan sana. İyi, şu arkanın boş olduğundan emin olacağız şimdi. Az geldi. Sağ taraf, şu arka taraf boş. İleri. Güzel. İki kişi kaldı geriye. Bir tanesi Tommy Gun'lı manyak. Diğeri de görmedik daha. Çimen o. Okey. Deminki oyun sonu gibi olmasın da. Biri campleyip campleyip arkamıza sızmasın. 19 olabilir, biraz zorlasam ama zorlamayacağım. Heh, şunu bekliyordum ya. Bunu bekliyordum aynen. 18 olsun da son adamın yerini bulalım, win olsun ya. Yalnız bir şey değil mi? Yok, burada oynayalım. O yerde yatıyor mu?
Nice nice. Güzel oyun. Vallahi güzel oyundu. 18 kill. 20 olabilirdi ama çok risk almam gereken pozisyonlar vardı. Hiç riske girmedim. Direkt 18 kill bence 20 gibi oldu. GG. Evet. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de son olarak bir isteğimiz var tabii ki de. Yine tekrar hatırlatıyorum. pubg.com sitesine giriş yapıp login deyip her videonun sonunda söylüyorum artık ama son çok fazla duymayacaksınız artık. Giriş yaptıktan sonra Steam hesabınızı bağlıyorsun abi. Steam hesabı bağlandıktan sonra oluşturucu takdir programı destekle 10kdays en yukarıda biz varız. Gönder diyorsun. Bitiyor. Çok teşekkür ederim abi. İzlediğiniz için, yaptığınız için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. GG's.